Vadiye yeni bir gün doğuyordu. Sabahın erken saatlerinde Mino ve Lino göletin kenarında oynarken göletin yüzeyinde beliren gizemli bir sembol dikkatlerini çekti. Bu, dört yıldızın dairesel bir şeklin içine yerleştiği ışıldayan bir işaretti. İşaret, gökyüzüne doğru hafifçe parlayan bir ışık huzmesi yayıyordu. Dinozor kardeşler bu işareti ilk kez görüyorlardı ve bu sıradan bir olay değildi. O sırada gökyüzünden süzülen tanıdık bir figür vadide belirdi. Bu, renkli tüylü dostları Tuka'ydı. Tuka, zaman yıldızını yeniden yerine koymalarından bu yana onları düzenli olarak ziyaret ediyordu. Ancak bu kez yüzündeki ciddiyet yaklaşan bir tehlikenin habercisiydi. Tuka, yıldızların dengesinin bozulduğunu ve gizemli adada saklı olan denge kristalini bulmaları gerektiğini açıkladı. Ada, geçmişte ve gelecekte maceraya atılan dinozor kardeşlerin şimdi yeni bir sınavla karşılaşacağı bir yerdi. Göletin üzerinde duran işaret adaya bir kapı görevi görecekti. Mino ve Lino birbirlerine bakarak kararlı bir şekilde sembole dokundular. Bir anda gökyüzüne yükseldiler ve ardından kendilerini uçsuz bucaksız bir okyanusun ortasında yemyeşil bir adanın kıyısında buldular. Gizemli ada her detayında bir sır barındırıyordu. Devasa ağaçlar ve parlak çiçeklerle dolu orman, adanın derinliklerinde nelerin saklandığını belli belirsiz hissettiriyordu. Ancak kardeşlerin ilk karşılaştığı şey büyük bir taş kapı oldu. Kapı, üzerine oyulmuş ilginç desenlerle dikkat çekiyordu. Desenlerin arasında yer alan yazı, dinozor kardeşleri yeni bir sınavla karşı karşıya bıraktı. Cesaret ve bilgelik olmadan buradan geçemezsiniz. Kapının önünde beliriveren bilmeceyi çözmeleri gerekiyordu. İlk bilmece şu şekildeydi. Geceleri uyur, gündüzleri yürür. Ben kimim? Lino heyecanla cevap vermek istese de Mino bir süre düşündü. Cevabı bulması uzun sürmedi. Bir gölge. Kapı taş bir gürültüyle yavaşça açıldı. Mino ve Lino ormanın derinliklerine doğru ilerlemeye başladılar. Ormanın içinde ilerledikçe yol zorlaşıyordu. Ağaçlar daha sıklaşıyor, yerdeki fosforlu mantarlar geceyi aydınlatıyordu. Ormanda ilerlerken dev bir ağacın gövdesine oyulmuş ikinci bir bilmeceyle karşılaştılar. Ne kadar alırsanız o kadar büyürüm. Ben neyim? Mino ve Lino durup düşündüler. Cevap açıktı. Bir çukur. Cevabı doğru bir şekilde tahmin ettiklerinde ağacın gövdesindeki desenler parladı ve yolun bir kısmı daha açıldı. Ormanın derinliklerinde bir göl keşfettiler. Gölün yüzeyi, kristalin bir yarısını saklayan sihirli bir yaratığın gözlerini yansıtıyordu. Yaratık, dinozor kardeşlerin samimiyetini test etmeye karar verdi.
Kardeşler, yaratığa cesaret ve bilgeliklerini sergileyerek kristalin ilk yarısını aldılar. İlk parçayı aldıktan sonra denge kristalinin diğer yarısını bulmak için adanın zirvesine tırmanmaları gerektiğini anladılar. Zirveye ulaşmak kolay değildi. Dar patikalar, tehlikeli uçurumlar ve yoldaki büyük kayalar onların sabrını ve kararlılığını test etti. Ancak kardeşlerin birbirine olan güveni ve yardımlaşmaları her zorluğu aşmalarını sağladı. Zirveye vardıklarında onları devasa bir pterodaktil karşıladı. Bu yaratık kristalin ikinci yarısını koruyordu ve onu teslim etmeden önce dinozor kardeşlerin cesaretini ve zekasını test etmek istiyordu. Dinozor kardeşler yaratığın düzenlediği bir yarışmaya katıldılar. Yarış boyunca Mino sakinliğini koruyarak doğru yönü seçerken Lino'nun enerjisi ve hızı sayesinde ikisi birlikte başarıya ulaştılar. Denge kristalinin iki yarısını birleştirmek için adanın merkezine geri döndüler. Kristali birleştirdiklerinde kristal gökyüzüne doğru yükseldi ve yıldızların arasında parıldamaya başladı. Gökyüzü tekrar eski dengesine kavuşmuştu. Ada bir kez daha sessizliğe büründü. Mino ve Lino adadan vadiye geri döndüklerinde gökyüzü her zamankinden daha parlaktı. Yıldızlar vadiyi bir battaniye gibi kaplamış onları selamlıyordu. Dinozor kardeşler tepenin üzerine uzanarak yıldızları izlemeye başladılar. Bu macera onların cesaretini ve zekasını bir kez daha sınamıştı. Gece vadide sessizce ilerlerken dinozor kardeşler huzurlu bir şekilde uykuya daldılar. Yıldızlar onların üzerinde parlamaya devam ediyordu. Bu gece maceralar bitti. Ama hayaller asla sona ermez. Tatlı rüyalar, küçük hayalperestler. Bir sonraki macerada görüşmek üzere.